Hepinize yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber FS 14 serisinin 3. bölümü yok, 4. bölümüyle karşınızdayım. 1. bölüm galiba yüklememiş. İkinci bölümünde tam emin değilim yükledim yüklemedim mi. <clears throat> Her neyse 3. bölüm yine de yüklendi. Bu da şu an 4. bölümümüz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz ha. Ona göre videonun sayısı artacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben dün görev yapa yapa tarlayı ek bir falan diye diye 175.000 TL topladım. Ben bir biçeri değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şunu <clears throat> bunu satıyorum. Bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun alırım arkadaşlar. <coughs> Ses kısık değil mi? Bunun her şeyi yıkması gerekiyor da yıkmıyor. Ağaçlara çarptım mı ağaçların gitmesi lazım. Baksanıza şuna. Hayvan gibi bir şey, hayvan. Şuna bakın. Hayvan gibi bir şey. Nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğiz. Bunun daha malzemelerini alacağım. Şu an üzerinde durduğum tarla ne kadar? 150.000 TL. Hadi canım ya, o kadar pahalı mıydı bu? Sür abi sen, ben bir şunu bırakıp geliyorum. Bunun parçalarını motorla getirebiliyor muyduk ya? Her neyse deneriz o. Park et şunu şuraya. Gel yanaş yanaş yanaş. Hop. Geç motora kaldır. Şunu götürelim hemen bırakalım arkadaşlar. Ondan sonra şu biçerimizin parçalarını alalım. Ondan sonra görev yapmaya devam edeceğiz sizinle beraber. Şimdi bu soykanın parçaları ne kadar? Bu 15.000, bu 20.000. Bunları takabiliyor mu ki?
Bunu takabiliyor mu ki acaba? Ya da şunu alsam. Bunu alayım ya. Hele bir çarşıya gideyim. Şuradan direkt kestirme yoldan gidelim çarşımıza. Pazarımıza yine şuradaki evin dibinden geçelim. Hadi koçum. Bas koçum. Yaparsın koçum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bu dakikaya kadar izleyenler, katıl butonumuz açılınca galiba canlı yayın yapabileceğim. Tam bilmiyorum. Canlı yayın açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. Bugün tekrar deneyeceğim. Olmadı, canlı yayınsız devam edeceğiz. Şunu şuraya park et. Şimdi gel dayı. Al şunu. Taktı. Şunu hemen bir götürelim dayı, çekil la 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 la. Daha yeni aldık, patlatacağım hemen. Şuradan yavaşça geçelim. Çok yavaş geçiyoruz. <clears throat> Evimiz şurada kalıyor. He. He aga oradadır. Hızlı git. Hadi koçum yaparsın koçum, sen güçlüsün. Canını yiyorum ben senin. Aha geldik bizim tarlaya. Aha necik baba necik. Seni çok seviyorum. Bırak dayı şunu. Geç biçerimize. Gel bakalım bağlanıyor mu? Bağlanmıyor mu bu şimdi? Küstahlık olur bağlanmazsa. Git dayı geriye. Bağlanmıyor. Yaşını almamız lazım. Biçerin kırmızısı paralı. Yani bunu boşuna almışız. Sen şunu al. Gel şuna bas. Ben şunu hemen arkadaşlar aldım geldim, şu biçere bakın, hayvan gibi. Hayvan gibi hayvan.
Aslında bugün şunu almamız lazım. Nerede o? Bunu. Bir de bunu. 76.000, 52.000. Her neyse paralar yine gitti gitti. Hadi bu sürsün arkadaşlar, biz de sizinle biraz sohbet edelim. Hayat nasıl gidiyor? İyi misiniz? <coughs> Arada değişik sesler gelebilir. Biraz hastayım. Bir geçmiş olsun alırım. Bu arada arkadaşlar ciddiyim. Çok fena başım ağrıyor. <clears throat> Okulunda koronavirüs çıkan var mı? Varsa okulunuz kapandı mı koronavirüs yüzünden? Bizim sınıfta bir tane koronavirüslü var, bir tane de temaslı. Koronavirüslüye gelip sarılmışlar herkes. Böyle bir şey var mı? Koronavirüs adı üstünde niye sarılırsın? Bir de gelmişler sınıfta çok iyi bir şeymiş gibi. Hocam ben gidiyorum ona her gün sarılıyorum diyorlar. Geçmiş olsuna gidiyormuş her gün. Yanına gelip dibine yapışıyormuş. Bir de o gidip sarılan kız bizim okula geliyor, sınıfa bizle ders işliyor. Hadi bize nasıl bulaşmasın? Söyleyin bakayım. <clears throat> Test olmayı düşünüyorum ama ne zaman olurum bilmiyorum. <sighs> Şu iki tane bitsin, görev gelsin, ben sizi çağırayım hemen. Arkadaşlar ikinci tarlaya geçtim. Birinci tarlayı sürdüm. Bayağı bir para gittiğini görüyorsunuz. Neden? Çünkü şundaki tohum bitti. <clears throat> Benzin de 120'ye kadar indi. Bayağı düştü. Ben de geri hemen hallettim onu. Şundaki tohumu fullledim. Benzinin de %100 yaptım. Öyle devam ediyoruz. Bunun tam benzini ne kadar oluyormuş merak ettim. Gidişe bak. Tank.
Tak abi bu tank tank. Öyle bir şey vardı. 559. Lan 560 yapsaydınız ya. Geri park edelim şunu, motorumuza bakalım. Hadi koçum. Arkadaşlar bu arada güzel bir kameram olsun. Facecam'li videolar da gelecek. Bir bilgisayarım olsun. Ondan sonra facecam'li videoları, canlı yayınlara falan başlayacağım. Görev bekliyorum, bir yandan da görev gelmiyor. Bu arada bu dakikaya kadar izleyenler lütfen ama lütfen iyileşmemi istiyorlarsa kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açın. Şu hasta halimle video çekiyorum bakın. Acıyın bana. <coughs> Lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açın. Hadi göreyim. Şu tarlada bitsin ben geleyim. Arkadaşlar videoyu durdurduğum an görev geldi. Bırak abi şunu. Şuraya bırak. Görevimiz ne? Yaz. Bas koçum. <coughs> Ha, orada mı? Bip bip. Yolu açın. Geldik ha. 19.680 TL'miz var. 39.000 TL'miz oldu. Bu görevler gerçekten iyi para veriyor ya. Her neyse ben eve gideyim, tarlayı bitireyim geleyim. Arkadaşlar tarlayı biçtim. Ektim daha doğrusu. Hemencik şunu bırakalım. Hop. Gel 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 gel. Bıraktık her neyse hemencik şunu bir alalım. Gel dayı. Hemen şurada malzeme var mı bir bakalım. Burada yok. Varsa onları satacağım.
Mısır yok. Gel dayı. Çiçek var mı? Çiçek de yok. İneklere bakın, hareket etmiyormuş gibiler. Ama bakın hareket etmiyor. Bir dakika, bak bak bak. Çok garip. Aşırı yavaşlar. Oradan biçerle biçtiğimizde sarı şeyler çıkıyor ya. Onlarla saman balyası yapıyoruz. Saman balyalarını geri bir tane aletle topluyoruz. Gelip o samanları buraya döküyoruz ve de buraya dökünce inekler de yiyince gübre mangunatı var. Gübre mangunatını alıyorsunuz. Şuraya park ediyorsunuz. Bakın burada da gübre geliyor. Çarptık, binaya girdik. <coughs> Hadi büyüyün koçlarım benim. Sesimin gelmesi için biraz yüksek konuşuyorum da. İnşallah sesim duyuluyordur. Bırak şunu. Geri gel, geri. Tıslama bir dakika. Gel dayı. Şunu ta şuraya çek. Eve misafir gelince içine atlasınlar. Ne güzel mantık ama. Bas abi son gaz. 40 basmasına alıştık be ya. Ah şunu da şuraya park et. Şöyle açıyı büyütürsek şu taraftaki tarla gözükmüyor. Her neyse, sıkıntı değil. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.